Cenazeyi içeri aldım. Kollarını usulca bağladım. Tam arkamı dönmüştüm ki birden o kol omzuma düştü. Kanım çekildi, nefesim kesildi. Kalbim sanki göğsümden fırlayacak gibiydi. O an düşündüm. Bir gün beni kim yıkayacak? Yıllardır sayısını bilmediğim kadar cenazeyi son yolculuğuna uğurlamıştım. Ama bu, bu farklıydı. İçimde bir his vardı. Ölüm o gün bana her zamankinden daha yakın hissettirmişti kendini. O gün Menekşe teyzenin gassallık hayatımda dönüm noktası oldu. Ne öncesini ne sonrasını unutabildi. Hadi gel, en başa dönelim. Bu sahneyi birlikte yaşayalım. Menekşe Arıöz, Niğde'nin dar sokaklarında, toprak kokan evlerin arasında doğup büyümüştü. Çocukluğunda ölüm sadece uzaklardan gelen bir haberdi. Komşu köyde yaşlı bir ninenin vefatı ya da uzak akrabaların taziye haberleri. O zamanlar ölümün soğuk yüzünü hiç yakından görmemişti. Ama hayatın ona hazırladığı yol baştan sona ölümle örülüydü. on beş yıl önce hiç beklemediği bir anda bir gassalın yanında çırak olarak işe başladı. İlk gün keskin sabun kokusu, derin bir sessizlik ve soğuk mermerin üzerinde yatan bedeni gördüğünde midesine kramplar girmişti. "Hazır mısın?" diye sormuştu usta. "Hazırım," demişti Menekşe ama dudaklarından dökülen kelime ile kalbinin sesi birbirini tutmuyordu. İlk cenazesi yaşlı bir adamdı. Bedeni büzüşmüş, yüzü solgundu ama huzurlu görünüyordu. Menekşe ustasının el hareketlerini dikkatle izledi. Önce kefenler hazırlanmış, sonra yıkama başlamıştı. Ellerini titreyerek suya batırdı, sabunu avuçlarında köpürttü. İlk dokunuşunda ölümün soğukluğunu iliklerine kadar hissetti. O an anladı. Bu iş sadece bir meslek değil, sabır, merhamet ve teslimiyet isteyen bir ibadetti. Gassallık herkese göre değildi. Kimi ilk cenazede bırakır, kimi birkaç yıl sonra ruhen kaldıramazdı. Ama Menekşe, bu işin ona Allah tarafından nasip edildiğine inanıyordu. Her yıkadığı cenaze ona kendi sonunu hatırlatıyor, kalbine dünya malının değersizliğini kazıyordu. Zamanla ölümün soğuk yüzü ona yabancı gelmemeye başladı. İnsanlar yaşlanıyor, hastalanıyor, kazalar oluyor ve en sonunda bu dünyadan göçüp gidiyorlardı. Gassal ise o yolculuğun sessiz tanığıydı. Menekşe yıllar içinde binlerce cenazeyi yıkadı. Kimisi yaşlı ve huzurlu, kimisi genç ve ansızın. Kimisi hiç bozulmamış, yüzünde tebessümle yatıyordu. Kimisi parçalanmış, tanınmaz halde. Ama ne olursa olsun hepsine aynı özenle dokundu. Çünkü biliyordu ki bu dünyadaki son hizmet en kıymetli hizmetti.
Ve o gün geldi. Hayatında en çok etkilendiği olaylardan biri yalnız başına yıkadığı bir cenazeyle başladı. Bu onu hem korkutacak hem de uzun süre düşündürecekti. O gün mesai bitmişti. Arkadaşlar çoktan çıkmış, gasilhane sessizliğe gömülmüştü. Kapıda tek tük ayakkabı izleri, içeride hala hafif bir sabun kokusu. Menekşe masanın üzerindeki kefenleri toplarken telefon çaldı. Menekşe Hanım, acil bir cenaze var. Tek başına halletmeniz gerekecek. Ses belediye görevlisinindi. Alışılmış bir durumdu. Bazen gece yarısı, bazen sabaha karşı çağrılırdı. Ama bu kez içini tarif edemediği bir sıkıntı kapladı. Cenaze şehir dışından gelmişti. Orta yaşlı bir kadındı. Günlerdir evde beklemiş. Kimse fark etmemiş. Kapıyı açtıklarında artık geri dönüşü olmayan bir sessizlik içinde bulmuşlar. Menekşe usulca cesedi gasilhaneye aldı. Yüzü morarmış, bedeni sertleşmişti. Yalnız başına çalışmak kolay değildi. Bir yandan bedenin ağırlığı, bir yandan sessizliğin üstüne çöken ağırlık. Kollarını bağladı. Yavaşça üzerine eğildi. Son bir dua fısıldadı. Tam arkasını dönecekti ki bir his, sanki birinin bakışları sırtına saplandı. Başını kaldırıp camdan dışarı baktı. Karanlık sokak, ıslak asfaltın üzerinde yansıyan lambalar ve orada bir gölge. Kadının silüetine benzeyen bir şekil camın önünden yavaşça geçti. Menekşe'nin kalbi hızla çarpmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim dedi, sesi titreyerek. Elini tekrar kefene uzattı ama parmakları buz gibi olmuştu. Aradan dakikalar geçti, Menekşe işine devam etmeye çalıştı. Ama tam kefeni katlarken o gölge bir kez daha geçti. Bu kez net bir şekilde gördü. Sarı saçları vardı, yüzü hafifçe ona dönüktü. Sanki biraz önce yıkadığı kadın camın önünden geçip gidiyordu. İçini hem korku hem garip bir merhamet duygusu kapladı. Ruhu geldi, belki de vedalaşmak istedi diye geçirdi içinden. O gece eve döndüğünde de huzur bulamadı. Salonda otururken o gölgeyi tekrar gördü. Camın önünden geçti, sonra kayboldu. Menekşe ayağa fırladı, ışıkları yaktı. Ama sokak boştu. O an anladı. Bazı cenazeler sadece bedenlerini değil, hikayelerini de yanında getirir. Ve o hikayeler yaşayanların peşini kolay kolay bırakmaz.
Bu noktada kendime hep şunu sordum. Bir gün sıra bana geldiğinde kim beni bu özenle uğurlayacak? Siz de düşündünüz mü hiç? Yorumlara yazın. Çünkü bundan sonrası bu sorunun cevabını değiştirebilir. Menekşe mesleğinin ilk yıllarında her yeni cenazenin farklı bir hikaye getirdiğini anlamıştı. Ama bazıları vardı ki görüntüsüyle, kokusuyla, sessizliğiyle bile insanın ruhuna kazınıyordu. O günü hala net hatırlıyordu. Yaz aylarının kavurucu sıcakları, Temmuz'un en bunaltıcı günlerinden biriydi. Telefon çaldı. Menekşe Hanım, hemen devlet hastanesine geçin. Acil bir cenaze var. Apar topar yola çıktı. Hastanenin soğuk mermer koridorlarında yürürken içeriden gelen fısıltılar kulaklarına çarpıyordu. On gün evde kalmış. Artık tanınmaz halde. Gasilhaneye girdiğinde karşısındaki manzara tarif edilemezdi. Beden artık beden olmaktan çıkmıştı. Her tarafını kurtlar sarmış, saçlar lime lime dökülüyordu. On morarmış ve dokunulduğunda parçalanacak kadar zayıflamıştı. Menekşe derin bir nefes aldı. Elini göğsüne koydu, sessizce Allahu Ekber dedi. Bu sadece bir iş değildi. Bu, Allah'ın huzuruna çıkacak bir kulun son hazırlığıydı. Önce köpüklü suyu hazırladı. Suyun yüzeyinde sabun köpükleri ince bir örtü gibi yayılıyordu. Eldivenlerini taktı, dikkatle yaklaştı. Her dokunuşta bedenin hassasiyetini hissediyordu. Kolunu tutmaya kalktığında parmaklar neredeyse eline gelecekti. Böyle bir durumda acele etmek saygısızlık olurdu. Yavaş yavaş, sabırla köpüklü suyu üzerinden geçirdi. Kokusu ağırdı. Hani bazı kokular vardır, sadece burnunu değil, ruhunu da sarsar ya, işte öyleydi. Menekşe burnunu kapatmadı. Çünkü inanıyordu ki bu onun emaneti, son yolculuğundaki hizmetiydi. Her tarafını temizledikten sonra altına poşet serdi, kefenin kan ve sıvıyla kirlenmesini önlemek için pamuğu yerleştirdi. Ailesi dışarıdaydı. Onları çağırmadan önce yüzünü örtmeden bir an durdu. İçinden artık huzura kavuştun diye geçirdi. Başka bir sefer. Trafik kazası. Gasilhaneye gelen beden tanınmaz haldeydi. Göğüs kafesi çökmüş, kafa paramparça, beyni bile yerinden çıkmıştı. Yanında bir torba içinde getirilmiş uzuvlar, ayak, kol, hatta el. Görevli bunları da yanına koymasını istemişti. Menekşe derin bir iç çekti. Ya Rabbi, sabır ver. Önce yaraları sardı. Kan durmuyordu. Pamuk, bez, ne bulduysa kullandı. Yıkama mümkün değildi. Sadece köpüklü suyla üstünden geçti. Ardından temmüm yaptı.
Ailesi görmek istiyordu ama Menekşe izin vermedi. Şimdi görürseniz bu son görüntü kalır aklınızda. İsterseniz uzaktan bakın. Uzaktan bakan anne, gözyaşları içinde, "Çok şükür bir şey yokmuş," dediğinde Menekşe'nin kalbine ince bir sızı oturdu. Çünkü biliyordu ki o görüntü çok şey saklıyordu. Deprem zamanı yaşadıkları ise bambaşka bir yaraydı. Bir günde yirmiye yakın cenaze yıkadığı gün olmuştu. Toprağın altından çıkarılmış, bedenleri parçalanmış, morarmış, bazen de hala üzerlerinde moloz tozu olan insanlar. Kimi bebekti, kimi genç, kimi yaşlı. Menekşe her birine aynı özeni gösterdi. Depremde kaldı, kazada gitti. Fark etmez. Allah'ın huzuruna en güzel şekilde çıkmalı. O günler gözlerinin önünden hala gitmiyordu. Gözlerini kapattığında yıkadığı bedenler tek tek zihninde canlanıyordu. Ama en çok da o yaşlı kadını hatırlıyordu. Üzerine nur yağdığını gördüğü kadını. Menekşe hayatı boyunca pek çok cenaze yıkamıştı. Kimisinin yüzünde acı, kimisinde ise huzur vardı. Ama bir gün karşılaştığı o yaşlı kadın hepsinden farklıydı. Gece yarısıydı. Telefon çaldığında saat on ikiye geliyordu. Karşıdaki ses tanıdık bir köyden bir cenazenin getirileceğini söyledi. Menekşe Hanım, seksenin seksen yaşlarında bir teyze, hazırlıklı olun. Bir saat bile geçmeden köyden gelen minibüs gasilhanenin önüne yanaştı. Kapı açıldığında içeriden derin bir sessizlik ve hafif bir sabun kokusu yayıldı. Beden beyaz bir çarşafa sarılmıştı. Menekşe ve yanındaki yardımcı kadını usulca içeri aldılar. Kadın ilk bakışta çok yaşlı görünüyordu. Yüzünde derin çizgiler, ellerinde yılların emeğinin izleri vardı. Menekşe kadının ailesinden birkaç kelime duydu. Ömrünü namaza, Kur'an'a verdi. Kimseye kötülük etmedi. Yıkamaya başladığında kadının yüzünde hafif bir gülümseme fark etti. Köpüklü suyu döktükçe sanki cildindeki yılların yorgunluğu akıp gidiyordu. Bir ara suyun üzerinde ince bir parıltı belirdi. Menekşe önce yorgun gözlerinin oyunu sandı. Ama yıkama ilerledikçe bu parıltı artmaya başladı. Kadının teni adeta aydınlanıyordu. Menekşe'nin ifadesiyle sanki üzerine nur yağıyordu. Su damlaları kadının cildine değer değmez, sanki küçük ışık zerreciklerine dönüşüyordu. Yanındaki yardımcı fısıldadı. "Abla, görüyor musun?
Menekşe sadece başını sallayabildi. Çünkü konuşsa sesi titrerdi. Kadının yüzü her dokunuşta daha da güzelleşiyordu. Yıkamaya başlamadan önce yaşlı görünüyordu ama şimdi adeta gençleşmişti. O derin kırışıklıklar yumuşamış, göz kapaklarının altındaki morluklar kaybolmuştu. Kadını hazırlayıp kefenlediklerinde ailesini içeri çağırdılar. Kapıdan giren oğul annesini görünce nefesi kesildi. Bu, bu bizim annem mi? Evet, sizin anneniz, dedi Menekşe, hafif bir tebessümle. Aile fertleri gözyaşları içinde annelerine sarıldılar. O an gasilhanenin içinde derin bir huzur vardı. Ne ağlama sesi, ne feryat, sadece minnet ve hayranlık. Menekşe, kadının üzerine kapanan çarşafı kapatırken içinden şunu geçirdi. Demek ki sabreden, iyilikle yaşayan ve imanla göçen bir insanın son hali böyle olur. Rabbim bize de böyle bir son nasip etsin. O gece köyde kimse uyumadı. Evde Kur'an okundu, dualar edildi. Ve Menekşe, hayatı boyunca gördüğü en güzel cenaze hazırlığını tamamlamış olmanın huzuruyla oradan ayrıldı. Menekşe, on beş yılı aşkın süredir ölümün en yakın tanıklarından biriydi. Kimi zaman gece yarısı, kimi zaman güneşin en tepede olduğu öğlen vakitlerinde binlerce bedenin soğukluğunu ellerinde hissetmişti. Ama her dokunuş, her yıkama ona aynı gerçeği hatırlatıyordu. Bu dünya gelip geçici bir duraktı. Zamanla ölümden korkmamayı öğrendi. Eskiden düşüncesi bile tüylerini ürpertirken artık ona yabancı değildi. Çünkü gassallık ona her gün aynı fısıltıyı yapıyordu. Sıra sana da gelecek. Bazen gece yatağa uzandığında kendi kendine sorardı. Acaba beni kim yıkayacak? Benim için de aynı özen gösterilecek mi? Yoksa bir köşeye mi bırakılacağım? Bu sorular onun hayatına yön veriyordu. Dünya malına hırs duymuyor, kimseyle boş yere kavga etmiyor, kimseye kırıcı olmamaya çalışıyordu. Çünkü biliyordu ki kefenin cebi yoktu. Depremde, kazada, hastanede binlerce farklı hikaye dinlemiş, binlerce farklı beden görmüştü. Ama hepsinin vardığı tek yer vardı: toprak. Ve toprağın altına giden her insan ardında sadece yaptıklarıyla hatırlanıyordu. Menekşe her yıkamanın sonunda cenazenin başucunda kısa bir dua ederdi. Allah'ım bu kulunu affet, mekanını cennet eyle. Sonra ellerini sabunlar, gasilhaneden çıkarken derin bir nefes alırdı. Ama bilirdi ki o gün gördükleri, kokladıkları, hissettikleri onunla eve kadar gelirdi.
Bazen salonun camında bir gölge, bazen kulaklarında yankılanan bir dua. Yıllar içinde pek çok şey değişti ama değişmeyen tek şey ölümün sessizliği ve kesinliğiydi. Menekşe, son yıkadığı yaşlı kadının üzerine yağan nuru hatırladı. Gözleri nemlendi. "Rabbim bana da böyle bir son nasip et," diye fısıldadı. Ve o an izleyen herkesin yüreğinde aynı düşünce yankılandı. Bir gün sıra bana da gelecek. Peki ben nasıl gideceğim? Unutmayın kardeşler, ölüm uzak değil. Hazırlığımız dünyada bıraktığımız iz olacak. Sağlıcakla.